Her şekilde bu enerjilerin en güçlüsünü bize akıtın.
Ellerden nasıl akıyor? İnanılmaz bir enerji var.
Lütfen anlatmak istediklerini anlat.
Çok yoğun, yoğun bir vortex kanalı var burada. Mutlaka çok yüksek bir ley hattı geçiyor. Çünkü şu anda ellerimden akan enerjiyi yani inanılmaz şekilde hissediyorum. Çok yoğun. Ee, tabii ki bu akan tüm dünyamıza şifa olsun, Türkiye'mize şifa olsun, bizlere şifa olsun. Tüm e, eğitim verilen bütün herkese, şu anda bizi dinleyen herkese şifa olsun. İyi ki buraya geldik. Allah razı olsun. <laughs> Çok şükür. Her şey birlikte güzel. Birlik bilinci ve sevgisiyle.
Hayriye Hanım, ne söyleyeceksiniz?
Buyurun. Yani e, aldığım enerji çok inanılmaz şekilde çok güçlüdür.
Aldığınız enerji nedir?
E, hatta bile e, bir mide rahatsızlığı vardı. E, kalp sıkışma vardı. Şu anda tamamen yok oldu. <laughs> Ve e, a, öyle bir aşırı esnemeler oluştu ki gözyaşlarım iki ırmak oldu ya, inanılmaz şekilde. Üşümüştük. E, ellerim üşümüştü. Şu anda bir sıcaklık. Yani dokununca sıcaklık geldi el, ellerime.
Peki
Akışı, akışı şu anda çok muhteşem yani. Sanki bir mıknatıs gibi böyle içten çekiyor. Yani full full e, depoyu doldurdum enerjiyle. <laughs> Şu anda enerji enerjik dolu gerçekten. Adam eğitim bekliyor. Gidelim. Ardıç toplayalım mı biraz? Yiyiliyor çünkü.
Yok.
Yeniyor mu? Evet, tabii ki yeniyor. Ardıç yenir mi ya? Tabii ki yeniyor ya.
Allah Allah.
Tabii ya.
Nasıl yenir ki? Ölmez maşallah.
Ya ben yiyorum ya. Korkma.
Allah Allah.
Tabii ya, yiyor. Ben tam bitkilerin tanıtımı. Güzellikler. Güzellikler. Gidiyor.